Arkadaşlar artık dava konusuyla ilgili konuşmam gerekiyor. Çünkü o kadar çok yorum geliyor. Her yerden mesaj geliyor. Ne oldu Elayja dava konusu? Clickbait miydi? Adamı bulamadın mı? Bulamayacağını biz sana zaten söylemiştik. Riot kimsenin bilgisini paylaşmıyor tarzında bir sürü mesaj alıyorum. Henüz süreç sonlanmadı ama artık benim konuşmam lazım. Çünkü insanlar bu şekilde düşünmeye başladı. Ben de kendimi ifade etmek adına soruşturma gizliliği kapsamında arkadaşlar. Çünkü henüz soruşturma devam ediyor. Elimden geldiğince size üstü kapalı bir şekilde her şeyi anlatacağım bu videoda. Konuyu bilmeyenler için de kısa bir şekilde size özet geçeyim. Daha önce Warwick videosu çekerken takımımıza gelen bir arkadaş kudurmuş bir şekilde bana bayağı bir küfür etti. Bana normalde küfür eden herkesi ben dava etmiyorum. Benim öyle bir tavrım yok. Zaten League of Legends'da böyle bir şey yapmaya kalkarsak arkadaşlar davadan başka bir şey yapamayız. Her gün başka bir davamız olur. Buradaki sıkıntı şu. Bir insan gelip sana şunu diyebilir. Ya siktir git koridoruma gelme. Ya da işte senin oynayacağın oyunun AQ vesaire. Bu tarz şeylere okeyiz. Muteliyoruz ya da görmezden geliyoruz. Çünkü artık günümüz bu hale geldiği için tabii ki de tasvip etmiyorum. Doğru bir şey değil. Bunları yapan insana da dava açabilirsiniz. Ama benim tarzım bu değil. Ben böyle bir şey oldu diye dava açmadım. Konuyu bilmeyenler için hatta hakkı görüntülerini de ekrana koyar. Gel ya gel. Sese gel bir. Bak bak laflara bak bak. Gelsene sese. Bir şey değil mi? Bak arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Bak. Hep ne oluyor biliyor musunuz? Bak böyle konuşuyor. Bak böyle hep konuşuyorlar arkadaşlar. Dava sürecini izlersin. Okey. Haydi görüşürüz kısa zamanda. Saçmalıyorsun sen. Okey. Önce bize sövdü. Daha sonra baktı ki ben sinirlenmiyorum, cevap vermiyorum, oralı olmuyorum. Beni sinirlendirebilmek için adam Allah'a sövdü. Sövmemesi gerektiğini söyledim. Daha sonra Atatürk'e, şehitlere, Recep Tayyip Erdoğan'a kadar Türkiye'de sövülmemesi gereken her şeye sövdü arkadaşlar. Yani sen bu ülkenin vatandaşıysan, bu ülkede yaşıyorsan, örnek veriyorum. Bu değerlerden bir tanesini mutlaka seviyorsundur. Anladın değil mi? Ya Müslümansındır, Allah küfretti diye sinirlenirsin ya da diğerlerinden herhangi bir tanesi seni triggerlar. Atatürkçüsündür, Atatürk'ü seviyorsundur ya da şehitlere sövdüğü için sinirlenirsin. Ben de bunların aslında birçoğu birleşti. Ben hem Atatürk'e sövdüğü için sinirlendim, hem Allah'a sövdüğü için sinirlendim, şehitlere sövdüğü için beni kudurttu. Yani ben artık şahsımdan çıkmıştım ve dava açmam gerekliydi. Videoda bunu söyledim zaten. Dedim ki ben sana dedim dava açacağım. Seni dedim bulacağım. Merak etme, rahat ol dedim. Yok sen çocuk mu kandırıyorsun? Çocuk mu sikemliyorsun? Kimse kimseyi bulamaz. Öyle bir şey yok. Sen git veletleri kandır tarzında bir tutumu vardı. Ben bu muhabbeti ilk açtığımda da herkes bana dedi ki Riot Games kimseyle kişisel bilgilerini paylaşmaz. İşte Türkiye kim ki tarzında yorumlar geldi. Ben de dedim ki oha bu kadar dedim cahil olamaz bizim toplumumuz. Sen Türkiye'de bir tane şirket açıyorsun. Senin bir oyun şirketin var ya da X bir şirketsin. Hiç fark etmez. Burada para kazanıyorsun. Milyonluk bir pazarın var senin burada. Ve sen bana diyorsun ki Türkiye savcısı sana bir yazı yazdığında, senden bir şey istediğinde diyecek ki yok vermiyorum. Lan var mı öyle bir dünya? Vermeme şansı var mı? Tak diye kapatırlar. Bu Riot için değil, herhangi bir X kuruluş için de geçerli arkadaşlar. Senin Türkiye'de bir kurum kuruluşun varsa, savcı senden bir şey istiyorsa sen bunu vermek zorundasın. Savcı senden ne istiyorsa sen işbirliği yapıp vermek zorundasın. Çünkü sen burada ticaret yapıyorsun. Sen burada bir pazarın var, marketin var. Bunu bilmeyen genç yaştaki kardeşlerim olabilir. En azından bu videodan sonra bunu öğrenirler inşallah. Şimdi konuya dönelim. Biz bu şahsı önce savcılığa gittik. Suç duyurusunda bulunduk. Şikayet ettik. Arkadaşlar avukatımla beraber Daha sonrasında savcılık Riot Games'e bir yazı yazdı. Dedi ki böyle böyle senin bir kullanıcın Türkiye'deki bütün değerleri sövmüş vesaire, onları göstererek bana bu şahsa ulaşabileceği bütün bilgileri elinde ne varsa gönder diyor. Riot da savcıya, savcının istediği bütün bilgileri gönderiyor arkadaşlar. Yok ben kişisel verileri paylaşamam, yok KVKK falan yok. Zaten normal random bir insana, sana bana vermiyor. Savcıya veriyor. Savcı da bunu kendi iyiliği için istemiyor. Adam bir suç işlemiş. Ortada bir suç var ve suçluyu yakalamak için istiyor. Mevzu bu. Umarım bunu oturtturabilmişsinizdir. Riot'tan bilgileri alan savcı aldığı bilgileri Siber'e gönderiyor. Siber'e diyor ki adamın IP adresi bu, telefon numarası bu, maili bu, adı soyadı bu. Bu şahsı bulun diyor. Siber çok kısa bir sürede bu arada buluyor şahsı. Şahsı bulduktan sonra arkadaşlar normal durumlarda şahsın ifadesi alınıyor. Ondan sonra mahkemeye çıkartılıyor vesaire. Bizim durumumuz da farklı. Niye farklı? Şöyle bir şey var. Bizim süreç uzadı. Aslında uzamasının sebeplerinden bir tanesi benim taşınmam. Neden? Ben daha önce arkadaşlar bu mevzuyu yaptığımda bir suç duyurusu bulunduktan kısa bir süre sonra taşındık. İkamet değişikliği yüzünden 7-8 ay benim yüzümden uzadı. Fark etmez, biz peşini bırakmadık. Ben size peşini bırakmayacağım da söylemiştim. Biz arkadaşlar suç duyurumuzu da devam ettik. İkametgahımızı düzelttik vesaire. Mevzu devam ediyor. Konu şuraya geldi. Arkadaş yurt dışında yaşıyor. Şimdi soruşturma gizliliği olduğu için arkadaşlar hangi ülkede yaşadığını vesaire söyleyemiyorum size. Ama bunlar kovuşturma aşamasına geçildikten sonra hepsini anlatacağım. İsmine kadar da vereceğim yani bizle ne paylaşılırsa hepsini ben size geleceğim burada anlatacağım. Sadece şu anda içinizi rahatlatmak için bu videoyu çekiyorum. Arkadaşın evine, Türkiye'deki yaşadığı adrese vesairesine işte her şeyine ulaşılıyor. Kendisi yurt dışında yaşadığı için arkadaşlar ailesinden gidilip bilgi alınıyor. Hangi ülkede yaşadığı, nerede yaşadığı, nerede ikamet ettiği falan bunların hepsini ailesinden öğreniyorlar. Bu saatten sonra peki süreç nasıl devam edecek? Ben size şöyle söyleyeyim. İki tane yolu var. Bir tanesi ya Türkiye'ye geldiği gibi havalimanında direkt paket ederler. Havalimanında alırlar, direkt götürürler. Ya da yurt dışında kaldığı ülkede arkadaşlar konsolosluk aracılığıyla ya da ilgili birim aracılığıyla ifadeye çağrılır. İfadesi verilir. Türkiye'ye gelmesine gerek yok. İfadesi alındıktan sonra kendisi yurt dışında yaşamaya devam etse bile Türkiye'de yargılaması yapılır arkadaşlar. Kendisi burada olmasa bile yargısı yapılır. Daha sonrasında da arkadaşlar cezası kesilir. Ha belki kendi bu saatten sonra hiç Türkiye'ye gelmek istemez. Bu ceza ile ilgilenmemek için o ayrı. Bu saatten sonra Türkiye'ye giremez eğer öyle bir şey yapmak isterse. Ya da gelir, geldiği zaman burada da ifadesini paketlendikten sonra verir. Burada beni aslında üzen, benim canımı sıkan bu süreçte iki tane olay oldu arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi şuydu. Ben ne kadar anlatmaya çalışsam da savcının istediği bilgileri alabileceğini birçok ya yüksek ihtimal yaşı küçük kardeşlerim bana dediler ki öyle bir şey yok, işte Türkiye'ye hayatta bilgi verilmez. Bunu size anlatmak aslında benim bu davanın sonucundaki niyetlerimden bir tanesi. Çünkü sanal ortamlarda hiç kimse görünmez değil. Sen orada kendine işte Cafcaf diye bir nickname koyabilirsin. Gerçek adın mesela Ahmet'tir. Oyundaki adın Cafcaf'tır. Sen beni kimse bulamaz diye düşünüyor olabilirsin oynadığın oyundan. Ama senin oradan IP adresin gözüküyor. Kaydolurken açtığın verdiğin mail gözüküyor. Ya da işte Clash'e kaydolurken orada verdiğin telefon numarası gözüküyor. Bu bilgilerden bir tanesi mutlaka o şirketin elinde oluyor arkadaşlar. Siber de bunları aldığı zaman zaten sana her türlü ulaşıyor. Ulaşmama şansı yok yani, seni her şekilde buluyorlar. Buradaki problem şu. İnsanların Riot'un savcılığa bilgi vermesine karşı bir şüphesi vardı. O şüpheyi şu an ortadan kaldırdığımızı düşünüyorum. İkinci sıkıntılı durum bana kalırsa da şuydu. Ben Ve benim birçok takipçim yaşı büyük olan dedik ki küçük bir çocuktur. Yani 13-14 yaşında. Kudurmuştur, sinirlenmiştir. Biliyorsunuz ergenlikte insanın kanı kaynar. Kendini kontrol edemez vesaire. Hani dedik ki küçük bir çocuktur. Abi küçük çocuk da değil. 30'lu yaşlarda. Yani benim yaş grubum bir insan bunu yapıyor. 30'lu yaşlarda bu ülkede yaşamış, büyümüş bir insan hem Türklere sövüyor hem şehitlere sövüyor. Bununla ilgili daha söyleyeceğim çok şey var ama ben bunları zaten yayında sürekli söylediğim için söylemeyeceğim. Hani artık kin kusmayacağım bu muhabbet her açıldığında. Buradaki mevzu şu. Ben size şunu demiyorum bu videoda. Size birisi küfür ettiğinizde, şahsınıza küfür ettiğinde gidin dava açın demiyorum. Ya tabii ki açabilirsiniz, bulabilirsiniz de. Ama artık oyun öyle bir halde ki zaten herkes birbirini sövüyor. Kimse bence artık League of Legends oynayan insanlar arasından şahsına birisi küfür etti diye gidip dava etmez. Ya en azından ben etmem. Bende öyle bir durum yok. Ya etsin derim, mutelerim, geçerim. Ama sen kalkıp da bu kadar çok değere sövüyorsan sende bir kudurmuşluk vardır, bir yanıklık vardır, bir yanmışındır sen. O yüzden senin bir derdinin çözülmesi gerekiyor diyerekten ne derdin var? Hani sen ifadede anlat bakalım. İfadeye çağrıl. Polis sana sorsun desin ki ya da savcı sana sorsun desinler kardeşim sen niye Türklere sövüyorsun? Sen şehitlere niye sövüyorsun oğlum? Atatürk'e niye sövüyorsun? Ya bu ülkenin belli bir bölümü Müslüman. Sen niye Allah'a sövüyorsun? Amacın ne diye? O terini mesela ben görmeyi çok isterim. Sürecin sonunda kovuşturma aşamasına geçildiğinde size daha kapsamlı bilgi vereceğim. Şu anki süreç bu şekilde. Şahsın kendisi bulundu. Kimliği tespit edildi. Adı, soyadı, nereli, ondan sonra işte nerede yaşıyor, ailesi nerede yaşıyor, kendisi yurt dışında hangi ülkede, hangi şehirde yaşıyor. Bunların hepsi biliniyor arkadaşlar. Sadece dediğim gibi bu saatten sonra artık ya Türkiye'ye geldiği gibi paket olacak ya da orada ifadesi alınacak ama sonuçsuz kalmayacak. Ben size şu anda soruşturma aşamasında herhangi bir isim vermeden bunu bu şekilde anlatabiliyorum. Kovuşturma aşamasına geçtiğimiz zaman da daha detaylı bir şekilde anlatabileceğim. Sizden de ricam arkadaşlar, oyun içerisinde böyle küfürler etmeyin insanlara. Çünkü hiçbirimiz görünmez değiliz. Sanal ortamda herhangi bir maske ya da nickname'in arkasına saklandığımızı düşünsek de aslında bu komik bir şey. Çünkü hiçbir şeyin arkasına saklanmıyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun diyorum. Süreç hala daha devam ediyor. Merakta kalan kardeşlerimi de bilgilendirmek istedim. Seviliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kimseye de sövmeyin. Hoşçakalın.